Merhaba arkadaşlar, başka bir videoyla karşınızdayım. Şimdiki videoda oxandrolone, namı diğer anavar hakkında konuşacağız. Yararları, yan etkileri, ne zaman kullanmanız gerekiyor, hangi kişiler tercih edilir, hangi spor branşlarında işinize yarar. Onların hakkında konuşacağız. Değer mi almanıza? Bunları detaylı şekilde tartışacağız şimdi. Oxandrolone 17 alkylated alfa olarak, yani 17 alfa alkylation türünden bir steroid. Bu da ne anlama gelir? Aşırı derecede toksik ve sindirim sistemini ve karaciğer sistemini yoran bir steroid. Ki bunu yan etkilerini de detaylı şekilde anlatacağım size. Degerz steroid olarak geçer. Kadınların çok fazla kullandığı ve tercih ettiği steroiddir. Aşırı derecede kas kütlesi kazandırmaz. Eğer sürekli kürdeyseniz ve yani mesela diyelim ki 5-6 tane kür yaptıysanız ve bunu kullanmak istiyorsanız aşırı derecede bir kas kütlesi kazandırmaz. Ama ilk kez kullanıyorsunuz ya da bayanlarda bir kadın üzerinde tavsiye etmek istiyorsanız güzel bir şekilde verim alabilirsiniz ama diğer steroidlerle karşılaştırırsanız, kıyaslarsanız aşırı derecede bir kas kütlesi kazandırmayan bir steroid. Şimdi yararlarına gelelim. İlk söylemek istediğim yarar asit kortizolü çok fazla düşüren bir steroid. O yüzden PCT'lerde tercih edilen bir ürün. Biliyorsunuz PCT'lerde en önemli etkenlerden ve kontrol altına alınması gereken şeylerden biri asit kortizol. Hemen düşmesi gerekiyor. O yüzden PCT'lerde oxandrolone tercih edilebilir adaptojenler yanında kortizol seviyesini düşürmek için. SHBG olayını da vücutta düşürür. Biliyorsunuz bazı steroidler SHBG maddesine vücutta bind olur ve etkisini tamamen elden verir. Testosteron gibi, deka gibi ve diğer, mesela trenbolonda var ama çok aşırı derecede az var. Diğer steroidlerde bu olay var. SHBG'yi vücutta düşürür. Diğer steroidlerin verimini daha fazlalaştırır. Mesela deka gibi şeyler. Eğer deka mesela kullanıyorsanız ya da testosteron küründeyseniz başka bir steroidle beraber oxandrolone kullanırsanız onun verimini arttırırsınız. Lipoliz olayını aşırı derecede vücutta yükseltir. Yani yağ yakım olayını vücudunuzda aşırı şekilde yükseltir. Eğer Ama şu da var, şunu da söyleyeyim. Çok ağır bir diyetteyseniz ve yarışma öncesindeyseniz bunu kullanabilirsiniz. Hem yağ yakım amacından hem muscle preservation, yani kas kütlesini korumak için bu ilacı kullanabilirsiniz. Ve ilginç bir detay var oxandrolone hakkında. Aşırı derecede konsantrasyonu yükseltir. Brain cells, beyin hücrelerini yenileyerek fokus, yani konsantrasyon olayını çok fazla yükseltiyor ve Alzheimer'ı da önlüyor. Bunu da söylemiş olayım. Yarı ömrü de vücudunuzda 9 ila 14-15 saattir ve bu yaşa göre değişken bir şey. Yani 40 yaşındaki biri ile 20 yaşındaki birinin kullanım şeklinde baya bir fark oluyor. Çünkü kanda dolaşım zamanı iki kişide de farklı olabilir. Bu da tamamen yaşa bağlıdır. Buna da çok fazla dikkat edin. 9 saat ve 15 saat arasında kanda kalma süresi var. Yarı ömrü diyelim. Normalde konsantrasyonu fazla gerektiren spor branşlarında kullanılır. Satrançta kullandığı görülmüştür. Yani testleri pozitif çıkmıştır oxandrolone. Eğer konsantrasyon sorununuz varsa, yani sporcuysanız ve böyle bir özelliğe ihtiyacınız varsa oxandrolone tam size göre bir ilaç. Şimdi etkilerini söyledim. Özelliklerinden bahsettim. Yan etkilerine gelelim. Yan etkilerinden karaciğeri söylemiştim. 17 alfa alkylation olduğu için karaciğeri bayağı yorar. ASP, ALT, aspartate transaminase, alanin transaminazı bayağı bir yükseltir. Bu da karaciğerin yorulduğundan kaynaklanan bir şey. Gözler sarı rengine dönebilir. Cilt rengi değişebilir. Bakın bunlar çok önemli detaylar. Cilt rengi değişebilir. Özellikle bayanlarda bu görülmüş bir şey. Cilt renginin değişimi ve kadınlarda ses değişimine de yol açar. DHT olduğu için, dihidrotestosteron olduğu için saç dökümüne de yol açabilir. Yani tabii ki direkt yollardan değil de etkileyebilen bir ilaç. Seks isteğini düşürür erkeklerde. Hipogonadizm olayı var. Testosteron seviyesi üretim seviyesini bayağı bir düşürür. Kardiyovasküler sorunlar yaşatabilir. Ayakta kramp girebilir. Eğer oxandrolone kullanıyorsanız, başladıysanız ve bacaklarınıza özellikle uyurken ya da antrenman esnasında kramplar giriyorsa oxandrolone'dan kaynaklanan yani sebebi o olabilir, kaynaklanır olabilir, kaynağı o olabilir. Başka söylemek istediğim yan etkilerinden yemek isteğini bayağı bir azaltır. Appetite olayını vücutta çok düşürür. Bu da ghrelin ve leptin hormonlarının dengesini bozduğundan kaynaklanan bir şey. Başka aklıma gelen bir şey yok yan etkilerinden. Uyku düzenini de bozabilir. Bunu da söyleyeyim size. Ve son söylemek istediğim şey Anavar hakkında kafein de kullanırsanız etkisini %45 arttırıyorsunuz. Yani kullanmak istiyorsanız kafein supplementiyle beraber kullanırsanız fayda var. Anavar hakkında söylemek istediğim, şunu da söyleyeyim size videoyu bitirmeden önce. Bir güreşçi bir arkadaşımız vardı. Bir videonun altında sormuş diyor, yani hangi ilaçlar kullanabilirim? Oxandrolone tam da böyle patlayıcı güç ihtiyacı duyanlar, yani konsantrasyon istenen spor branşlarında tercih edilen bir ilaç. Şöyle bir şey de var. Son detay olarak şunu söyleyeyim. Oxandrolone 1-2 ay içinde verimini göstermez. Uzun süre kullanmanız gerekiyor. 4 ay, 5 ay kullanmanız gerekiyor tam verimini görmeniz için. Ama yine de söylüyorum, bu değişebilir. İlk ayda da görebilirsiniz. 2 çarpı 2 4 değildir vücut geliştirmede ve sporda. Bunu da söylemiş olalım ve başka bir şey aklıma gelmiyor Anavar hakkında. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.